Evet, şimdi eski mum çerçevelerimizin içindeki bal mumlarını tekrar kırıp yeniden geri dönüşüme kazandırmaya çalışıyoruz. Hem bizim ekonomimize hem ülke ekonomisine fayda. Bunları ben şu tenekenin içerisine kesip hepsini dolduracağım.
Hafta sonu buraya kaka dedi. Utak, utak dedi, utak, utak.
Evet. Çerçeveleri de güzelce temizliyoruz. Tekrar kullanacağız.
Neden?
Tekrar bunlar biz kullanacağız. Arılarımıza tekrar vereceğiz.
Evet.
Sen biliyor musun arılarımızı?
Hı hı.
Sen onların balını yiyor musun?
Evet.
Evet.
Anne, hiç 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 kıkar yok bana anne.
Evet, kimisi güvelenmiş bunların. Ne kadar da önlem aldıysak yine de zaten de eskiymiş. Evet, bunu doldurduk. Tenekemiz de doldu. Sonra yine ufak tefek ilavemiz olacak buna. Bir taraftan da ateşimizi yakıyoruz. Tutuşturduk. Evet. Tellerimizi hepsini sonra söküp yeniden tel çekeceğiz.
Bu tamam. Şimdi bunun içerisine su dolduruyoruz. Bal mumlar eridiği zaman suyun içerisinde yanmadan güzelce eriyecek. Ve devamını da size yine çekip göstereceğiz. Şimdi suyun üzerine, ateşin üzerine koyalım bunu. Süreci devam edeceğiz. Evet, bayağı zamandır kaynamaya başladı. Şimdi süzme aşamasına geçeceğiz bunu. Şimdi sen bunu tut. Evet, şimdi süzme işlemi. Altına su doldurduğumuz bir kap. İçinde su var. Süzgeci koyuyoruz. Buradan dökülen aşağıda suyun içine dökecek. Biz tabi üzerinde pislikler kalacak. Bizim aşağıdaki kabımız tam yuvarlak olmadığı için pislikler görüyor musun? Böyle bekliyoruz. Süzüldükçe tekrar tekrar devam edeceğiz. Bu çöpe döküyoruz bunu şimdi. Evet. Tekrar devam ediyoruz aynı işleme. Malzeme bitene kadar.
Şimdi bitti süzme işlemimiz. Ben gene az tenekenin dibine su dolduruyorum. Suyu ateşin üstüne koyacağım. Tekrar bu süzdüğümüz petekler bal mumunu geri dolduruyorum. Tekrar kaynatacağım. Bir iki kere süzme işlemi uygularsak daha güzel oluyor.
Ne kadar yine?
Kenara, kenara.
Evet.
Sıcak oğlum. Dün 3 kere süzüp tenekede yaptığımız bal mumu şimdi tenekeden çıkardık. Dibinde kuruduktan sonra alt tarafında bu çamur gibi şeyler kalıyor. Bunlar bal mumunun içinde olan pislikler. Onları temizleyeceğiz. Tekrar bir daha su dökeceğiz. Kaynatacağız. Soğumasını bekleyeceğiz. İşlem tamam olacak. Evet, oraları temizliyoruz. Çamur sanki. Böyle olduğu zaman çok güzel oluyor. Tertemiz oluyor. Geri dönüşünde de fiyatı farklı oluyor tabi. Heh. Bunu tekrar yakıyoruz değil mi?
Evet.
Niçin yakıyoruz bunu?
Ne? Ateş.
Ateş.
Bu.
Evet, bal mumunu tekrar eritip tertemiz yapacağız değil mi?
Evet.
Evet. Şimdi şu tenekeyi ben alayım. Şöyle. Tekrar buraya. Evet. İçine suyumuzu doldurduk. Tamam, öylece bırakalım.
Tamam.
Kendi kendine yavaş yavaş eriyecek. Tertemiz mis gibi bir bal mumu olacak. Sonuç.
Mum orada.
Evet. Mis gibi bal mumu.
Evet.
Tamam mı?
Tamam.
Heh. Hadi şimdi bekleyelim biraz. Kaynasın. Evet.
Bal mumumuz bayağı rengi değişti. Kaynamaya başladı. Bir 5 dakikada böyle kaynarsa indireceğiz. Soğutup boşaltacağız. Dur. En son hali bal mumu çıkardık. Altında gene biraz daha çamur gibi bir şeyler vardı. Onlar da sıyırdık. Tamam. Bal mumunu işlenmiş petekte de değiştirdik. O da görüntüsü.